Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Popüler kripto para analisti X R P'nin tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkması için atması gereken çok önemli bir direnç alanını vurguladı. Twitter'da iki yüz altmış üç bin üç yüz takipçiye sahip olan ve Credible takma adıyla bilinen popüler analist X R P'nin şu anda her seferinde bir seviye attığını ve yüksek bir zaman dilimi direncini kırdığında tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru yükselmesinin olası olduğunu söyledi. Credible'ın grafiğine göre bir nokta elli ile bir nokta yetmiş dolar arasında alan Mayıs ayında kırılma noktasıydı ve bu Temmuz ayında dibe vurana kadar X R P için çok aylı bir ayı trendini ateşledi. Bitcoin'e bakıldığında Credible B T C'nin altmış iki bin dolar civarında desteği yeniden test ettikten sonra kısa vadeli bir sıçrama için hazır olduğunu söylüyor. sekiz Kasım'da Bitcoin altmış yedi bin doların üzerine çıktığında Credible, rally'nin yetersiz kalacağını ve B T C'nin kısa vadeli geri çekileceğini tahmin etti. Kripto stratejisti eşler arası ödemeler için halka açık bir ağ olan Hedera Hashgraph'a da baktı. Credible'a göre Hedera Hashgraph kritik bir seviyenin üzerine çıktıktan sonra yükselişe geçecek. Credible ayrıca son genel düzeltmeye rağmen çoğu altcoin'in yükselişe geçtiğini söyledi. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.